Tamam, bu kadarı yeter. Başka bir video açayım. Yani benim anlattığımın lafta olmadığını bilin diye gösteriyorum. Bu propaganda falan da değil, saman adam da değil, biz öyle bir şey demedik ki gibi aptalca argümanlarla sıyrılamazsınız da. Bu ülke böyle bir ülke. Ve ben bu ülkede bunları konuşuyorum. Ve bu ülkede hedef gösteriliyorum. Bu ülkede kendini alim, ulema zanneden beyinsizler tarafından ortaya koyuluyor. Halbuki kişiden ziyade argüman tartışılsa adam yerine koyardık. Neyse, bir dinleyin bakalım.
Kurban gibi kesmek lazım Kurban Bayramı'nda.
Allah belalarını versin. Yakaladığım yerde tek tek onları şırıngayla kanalarım onlardan.
Nasıl şırıngayla kan alırsın ya?
Taktım arkadan çıkar.
Baba.
Ya bırak şimdi baba abi. Ateist işte. Allah peygambere inanmıyor işte.
Tamam inanmıyor ama bir şey anlatmaz mıyız ona yani? Anlatalım. Gidelim İslam'ı anlatalım ona.
Abi işte verelim onları da gırtlakla kesinler.
İşte Ama insan değil mi onlar?
Canlı canlı böyle. İnsan değiller abi.
İnsan ama bizim gibi konuşuyor, düşünüyor.
Ama neyi düşünüyor abi? Ters düşünüyor.
Allah belalarını versin.
Nasıl ya? Dua edelim onlara. Belalarını vermesin.
Niye abi, ateist Allah'a inanmıyor.
Tamam baba. Dua edelim. Hidayete bulsun.
Yok edemeyelim abi.
Neden?
Yok abi. Onlara dua yakışmaz abi.
Edelim dua. Hidayete bulsun.
Yok abi.
Yakaladığın yerde keseceksin yani.
Kimi?
Onları.
Onlar kim?
Ateistleri. Allah'a inanmıyorlar. Yani inanmıyorlar, Allah kitaba inanmıyorlar yani. Öyle.
Ama kesmek olur mu baba?
Abi ne yapacaksın Allah kitaba inan?
Biraz bir maruf yapalım.
Allah kitaba inanmayan insanı sen ülkende barındırmayacaksın.
Yakaladığın yerde keseceksin, ülkende barındırmayacaksın vesaire. Bakın bunu din, din üzerine videolar yapan dindar bir kanalda görüyorsunuz. Bu kadarını paylaşabilmişler. Paylaşılmayan neler var acaba?
Kardeşim sen niye burada barındırıyorsun ki?
Ama biz sözle
Çünkü abi şimdi bunlar Müslümanların gençlerin aralarına giriyorlar. Hepsinin beynini yıkıyorlar. Hepsini kandırıyorlar. Kendilerine çeviriyorlar. Şimdi gençler zaten aileleri, aileleri dinden anlamayan insanlar zaten bilmiyor böyle şeyleri. Anladın mı? Kanıyorlar.
Allah belalarını versin, anlamıyorum.
Neden belalarını versin baba?
Abi boğazından kesmek lazım.
Neden kesiyorsun
İş, iş gibi işkence yapacaklar.
Onlardan kan almak lazım, kan.
Hayvan abi onlar, insan değil.
Nasıl ya? İnsan abi, bildiğimiz insan. Nasıl hayvan oluyor?
Öyle insan olmaz abi. Yani bizim gibi insanlar değil onlar.
Hepsi geberip gitsin.
Nasıl gebersin?
Allah belalarını versin.
Al, onları da Allah yarattı sonuç olarak.
Ama Allah'a inanmıyorlar.
Tamam, inanmıyorlar.
Ee?
Ama Allah Teala inanmama özgürlüğü vermiş.
O zaman Allah belalarını da versin.
Hepsini kesmek lazım.
Niye keselim baba ya?
Kum altına koyalım abi, gebertmek lazım.
Gebertmeyelim baba.
Yani baba gebertelim baba.
Onlar hepsinin canı cehenneme.
Neden baba?
Böyle Allah'a inanmayan yani canı cehenneme.
Şerefsiz bir insandır şimdi, yalan söylemeyelim.
Neden şerefsiz ki?
Çünkü Allah'a inanmayan insan insan değildir. Hayvandır, hayvan da olamaz zaten. Hayvan da Allah'a inanan bir insandır. Beyinleri yok yani.
Ali, Ali. Onlara gidip bir şeyler anlatsak olmaz mı? Allah'a kitabı, dini.
Onlar bir kere zaten inanmamayı aklına sokmuşlar. Biz anlatsak boşa.
Onları işitlere vermek lazım, biliyor musun?
İşitleri mi?
Yani onlar doğrasın birbirlerini. Savaşsınlar aralarında böyle tık tık tık.
Neden öyle dedin?
Ne güzel abi.
Nasıl yani?
Bize yine Allah'a inanmayanlar işite doğru abi.
Onlar cahil insanlar.
Nasıl yani cahil?
Gavurlar. Ya ne bileyim abi, onlar dümenci insanlar, yalancı insanlar. Bizim Evet, ateist ne demek?
Nasıl ya?
Dinsiz imansız, dinine inanmayan insanlar.
İnanmayan. Evet.
Bizim onlarla işimiz olmaz ki.
Bu kadarı yeterli. Yani özetle ben burada size duygu sömürüsü yapmıyorum. Bir tarafından bir şeyler uydurmuyorum. Düşünün, yolda geçen bir adama soruyorsun ateist hakkındaki fikrini. Kamerayı gördüğü halde, ifşa olduğunu bildiği halde bunları söyleyebiliyor. Anonim kimlik altında neler yapıyorlardır siz tahmin edin.